Evet, merhabalar. Daha önceden videosunu eşyalı olarak çektiğim üç artı bir yüz kırk metrekare brüt Tantavi'deki bir daire şu an boşaldı. Anahtarını teslim aldım. Son güncel halini temizliği de yapılmış şekilde size sunuyorum. Şimdi burası dairenin girişi. Girişte ve koridorda komple e, duvar kağıdı işlemesi yapılmış. Şöyle size göstereyim. Kapı girişinden hemen sonra sağda bir genç odası var. Buradan salona geçiyoruz. Burası salon bölümü. Salonda bir açık balkonu var. Aynı şekilde yatak odasında da bir açık balkonu var. Balkondan size arka tarafı da göstereyim. Bakın hemen şurada ağaçların altında bir kamelyası var. Burası açık otopark alanı. Hemen şu sol taraf Yedi Eminlik diye geçiyor. Gördüğünüz gibi TANTAVİ bölgesinin evleri. Diğer balkondan da zaten göstereceğim size daha detaylı. Salona duvar kağıdı yapılmamış. Salon normal boyalı şekilde aldığı gibi bıraktı. Şu an ışıkları kesik olduğu için, daha doğrusu duyuları takılı değil. Avizelerini aldı çıkan bayan. Buradan şimdi mutfak bölümüne geçiyoruz. Oldukça geniş bir mutfağı mevcut. Uzun bir tezgahı var. Standart buzdolabı yeri sanki biraz normalden daha geniş gibi. Şu şekilde. Şuradaki, şuraya normalde masa koyuyordu bir önceki kiracı. Kombisi e, buradaki dolapta takılı. Burada bir kombisi var. Yani her şey elden geçti. Tamiratı yapıldı. Kırık dökük pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Buraya da ufak bir mikrodalga fırın koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde buradan da size etrafı göstereyim.
Evet, mutfaktan çıkıyoruz. Banyosu ve tuvaleti ayrı buranın. Burada bir ardiye olarak kullanılan küçük bir e, normal e, alaturka tuvaleti var ama onlar hiç kullanmamışlar. Ardiye olarak kullanmışlar. Burada gene e, el yıkamak için lavabosu mevcut. Burası tabii karanlık. Sadece burada ampul takılı olduğu için burayı rahat rahat gösterebiliriz. Burada da bir hmm, duşakabinli bir banyosu mevcut. Şu ters taraftan da size göstereyim. Şu şekilde. Burası da küçük oda gibi düşünebilirsiniz burayı da. Yani isterseniz ikinci bir yatak odası veya genç odası olarak da kullanılabilir. Daireden çıkan kiracı duvar kağıtlarının yedeklerini bıraktı. Belki yırtık olabilir, ufak tefek gözümüzden kaçan şeyler olabilir diye. Bunları kendiniz tutkalla yapıştırabilirsiniz. Fazla fazla olanları buraya bırakmış. Yine oldukça geniş bir yatak odası var. Yatak odasında da yine duvar kağıdı uygulaması var. Şöyle size göstereyim. Yatak odası da oldukça kullanışlı. <clears throat> Burada da ikinci yatak odasındaki ikinci balkonu var. Gördüğünüz gibi mantolaması yeniden yapıldı. İlk yapıldığı zamandan beri bu ikinci yapılışı. E, yalıtımı, ısı yalıtımı, mantolaması mevcut. Tekrar boyandı. Herhangi bir masraf, e, ekstra maliyet gerektirecek bir masraf çıkaracağını zannetmiyorum size. Gözümüzden kaçan bir şey varsa da <coughs> tespit edilebilir. <clears throat> Bakın hemen şu caminin olduğu yer Ümraniye Durağı, Tantavi bölgesi, Alemdağ Caddesi. Oradan, yani buradan evden çıkıp üç dakika oraya yürüyerek direkt metroya ulaşabilirsiniz ve diğer toplu ulaşım araçlarına. Buradan da manzarası bu şekilde.
Dairemiz kiralık bu arada. yirmi yedi bin liradan ilan fiyatı var. Şu an ben bu videoyu çekerken yedi sekiz tane müşteri de yolda geliyorlar. Ama ben boş halinin güncel videosunu çekmek istedim. Detaylı bilgi için telefon numaramdan beni arayabilirsiniz. Videoların altına telefon numaramı bırakıyorum. İyi günler dilerim.